1 bölü x kare bölü 4 artı 1 fonksiyonunun integralini nasıl alırız? 1 bölü x kare bölü 4 değil mi? Ben onu x bölü 2'nin karesi şeklinde yazacağım. Artı 1 dx. Burada integrali rahat alabilmek için değişken değiştirme uygulamam lazım. Ama değişken değiştirme uygularken bakın burada x bölü 2'ye tanjant u diyeceğim. Daha önce benzer sorular çözmüştük. Yani onları incelediyseniz rahatça ne yapmak istediğimi de anlamışsınızdır şu anda zaten. Her iki tarafın türevini aldığımda dx bölü 2 eşittir tanjantın türevi u çarpı du gelecek. Ve tabii ki tanjant u'nun türevini ne olduğunu ezberlemiyoruz değil mi? Tanjant u'nun türevini almayı bilmelisiniz. Tanjant neydi? Sinüs u bölü kosinüs u'ydu. Bunun türevini nasıl alırım? Orada da şundan faydalanıyorum. Bölmenin türevinden. Bakın f bölü g'nin türevi, f'in türevi g eksi g'nin türevi f bölü g'nin karesidir. Burada benim f'im sinüs u, g de kosinüs u. Ona göre türevi alacağım. Sinüsün türevi u çarpı kosinüs u eksi kosinüsün türevi u çarpı sinüs u. Paydamız kosinüstü bölü kos kare u. Sinüsün türevi kosinüs. Kosinüs u çarpı kosinüs u eksi eksi sinüs u'dur kosinüsün türevi. Eksi sinüs u çarpı sinüs u bölü kos kare u. Şimdi buradan ne geldi? Kos kare u artı sin kare u bölü kos kare u geldi değil mi? Kos kare u ile sin kare u'nun toplamı 1. Dolayısıyla bu ifade yani türevim benim 1 bölü kos kare u olur. Kos kare u. Şimdi neydi? X bölü 2'ye tanjant u demiştim. Dx bölü 2 şu geldi. Dx bölü 2 tanjant türevi u geldi. O da 1 bölü kos kare u çarpı du. Buradan dx ne gelecektir? 2 çarpı 1 bölü kos kare u çarpı du. Benim integralim en son halde neydi? Şuydu. Bunu aşağıya alıyorum.
Ben x bölü 2'ye tanjant u dedim. Dx'i de 2 çarpı 1 bölü cos kare u çarpı du buldum değil mi? Burada sabit çarpanları integral, neyse önce bir integral son halini yazayım, ondan sonra ona geçeyim. 1 bölü tanjant kare u artı 1 çarpı 2 çarpı 1 bölü cos kare u çarpı du. Bakın burada sabit çarpan 2, onu dışarıya alabilirim. Tanjant u yerine de sinüs bölü kosinüs yazacağım. 2 çarpı 1 bölü sin kare u bölü cos kare u artı 1 çarpı 1 bölü cos kare u çarpı du. Bakın burada ne var şimdi? Paydaları eşitleyebiliyorum. 1 diyeceğim burada. Paydama cos kare u aldım. O da ne olur? 2 1 bölü paydalar artık ortak olduğu için sin kare u artı cos kare u diyorum. Bölü cos kare u çarpı 1 bölü cos kare u çarpı du. Cos kare u ile sin kare u'nun toplamı 1. 2 çarpı 1 bölü 1 bölü cos kare u çarpı 1 bölü cos kare u çarpı du. Burada 1 bölü cos kare u'lar birbirleriyle sadeleşirler. Onlar gitti. İntegralimin son hali 2 integral 1 çarpı dx, du. O da ne olur? 2 çarpı u artı c. Belirsiz integral olduğu için c sabitini ekliyorum. Şimdi ben u neye u demiştim? X bölü 2'ye tanjant u demiştim. Buradan her iki tarafın ters fonksiyonunu alacağım. Tanjantın ters fonksiyonu arc tanjanttır. Arc tanjant x bölü 2 eşittir u gelir. Demek ki burada u yerine arc tanjant x bölü 2 yazacağım. 2 çarpı arc tanjant x bölü 2 artı c. Evet, integralimiz sonucu bu olur.